Herkese selamlar. CoşkunAkademi programımızın bu bölümünde genel saksı bitkilerinin bakımları hakkında konuşalım. Saksı bitkilerimiz kapalı ortamlarımızı canlandıran, bizlere neşe veren, iyi enerjiler sunan canlı türleridir. İyi ki de varlar. Seralarımızda, özel ortamlarda, özel iklimlendirmeler ile bitkilerimize gayet iyi bakabiliyoruz. Ama marifet kapalı alanlarımızda, evlerimizde bu bitkileri iyi bir şekilde kollayabilmek. Gövdeli, yapraklı, çiçekli, çiçeksiz, suyu seven, suyu sevmeyen, kaktüs, birçok bitki var. Ama ortak alanımız iklimlendirmedir. İklimlendirmeler esasında çok zor olmamakla beraber biraz ilgi ve meşakkat buluşmasının gerektiği bir durumdur. Nedir? Mesela orkidelerimiz aşırı suyu sevmez. Gövdeli bitkilerimiz aşırı suyu sevebilenleri var, sevmeyenleri var. İlgi ve bilgiyle eşittir dediğimizde zaten cevabını kendimiz verebiliriz. Evlerimizde yaz aylarında bitkilerimizi cereyanda bırakmamalıyız. Sıcak hava akışına bırakmamalıyız. Direkt güneş ışığının vurmadığı yerlerde olmasına özen göstermeliyiz. Kış aylarında bitkilerimizi soğuk şebeke sularıyla sulamamalıyız. Duvara, cama değdirmemeliyiz ya da soğuk ceryanda, soğuk hava akımına bırakmamalıyız. Klima üflemelerinde de yaz ve kış gözetmeksizin klima pervanesinin bitkilerimizin üzerine tamamen temas etmemesinden emin olmalıyız. Yani klima bitkimizin üzerine üflüyorsa o klima, o bitki maalesef gider, ölür, bozulur. Yaz aylarında yine sıcak üflüyorsa, soğuk üflüyorsa fark etmiyor. Üfletmememiz gerekiyor hiçbir şekilde. Sulamalarımızı eğer bitki adetlerimiz fazlaysa bir kova güzel bir su dolduruyoruz. Yine hatırlatıyorum, kış aylarıysa salon ısısında olması gerekiyor suyun derecesinin. Yaz ayları için konuşuyorum, fark etmez. Kovamızı doldurduktan sonra bitkimizi alıyoruz ve daldırma yapıyoruz. Yavaşça daldırıyoruz. En azından bir on saniye kadar bekletiyoruz. Sonra kovadan çıkartıyoruz ve suyun süzülmesini bekliyoruz. Kısa bir süre tekrardan o kovanın içine süzülen suyla yerine götürüyoruz bitkimizi. Ha diyeceksiniz ki yani tepeden sulama, evet tepeden sulama da yapabilirsiniz ama bilhassa yaz ayları için kovadan daldırma yöntemini yapmanız çok daha sağlıklı ve çok daha bitkinin alacağı su oranını ayarlaması anlamında gelecektir. O şekilde öneriyorum. Devamında ya da yapamazsanız yine yukarıdan sulamasını yapabilirsiniz. Bir pompa fıs fıs, her zaman bunu söylerim. Neredeyse her bitki için geçerlidir. Üstüne vurdurabilirsiniz yaz aylarında ama e, Güneş ışığını görmediğinden eminseniz bitkimizin, bitkimiz güneş ışığı görüyorsa ya da cereyan gibi bir bölgede kalıyorsa, yani hava akımının çok aktif olduğu bir bölgede duruyorsa yine bu fısfısı kullanmamanızı öneririm. Çünkü o zaman yaprak biti ve mantar gibi bazı marazlar bitkimiz üzerinde çıkacaktır. Eğer bu söylediklerim üzerinden devam edersek bitkilerimizi evlerimizde ve kapalı ortamlarımızda aynı ilk günkü sağlığıyla tutmamız mümkün olacaktır. Seralarda sağlıklı durduğu gibi evlerimizde ve kapalı ortamlarımızda da duracaktır. Bundan eminim. Kendinize ve bitkilerinize iyi bakmayı unutmayın.